Siz Merhaba, sizi bu. Merhaba nasılsınız? Merhabalar. Çok şüksiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Biraz kıyafetinizi merak edecekler. Yani öğrenir miyiz? Nasıl ee, evet. hazırlandınız? Rutkay'cığım sağ olsun hazırladı beni. Çok güzel bir Aysa parçası parçasıyla birlikte. bugün kan takılarımla şahane bir şekilde hazırlanıp geldim. Sizler evet. de beğendiyseniz. Beğeniz çok dikkat çekici. Evet. Begüm kan normal. Şu hazırlık ne kadar sürdü efendim? bu hazırlığım ne kadar sürdü? Bir saat falan. Aynen. Çok uzun değil. Ben çok uzun hazırlanan biri değilim zaten. Ee, yeni kanalım, yeni isim, yeni Evet. Siz, siz neler yapıyorsunuz? Lavdayız arkadaşlar. Klasik her zaman olduğu gibi. Ee, şimdi işte kopuğu yapıyoruz zaten siz de biliyorsunuz. Evet. Bugün de kanalımızın yeni isminin kutlaması var. için geldik hepimiz. Nasıl bizden bahsedebilir miyiz? Yani nasıl çalışma şartları, e, iyi mi geçiyor, keyifli mi? Kaan Bey, bol arkadaşınız. keyif olarak şahane bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Ee, i̇nanın sete zevkle böyle heyecanla bugün nasıl eğleneceğiz, bugün nasıl güzel sahneler çıkacak diye gidiyorum. Ee, onun için üstünden... de Başka yani. tatil planınız var mı? İnanın tatili düşünemedim yoğunlukta. Çünkü sürekli bir set, ev set, ev temposu içindeyim. Yani ne bir boş zamanım var, ne bir tatil planlamaya vaktim var. Bakalım illa sezon son finalini yaptıktan sonra inşallah güzel bir tatilde kendimi dinlendireceğim. Teşekkür ederim. teşekkür ederim. Son olarak.